Ligin 5. haftasında Giresunspor'la kendi sahamızda Beyçayır Stadı'nda oynadığımız karşılaşmada protokol tribünde yaşanan tatsız olaylar yüzünden bir maçlık seyircisiz oynama cezası aldık. Ama yaptığımız savunmada Profesyonel Tahkim Kurulu tarafından da incelendi. Olayların tamamıyla masumane olaylar olduğunu çok şükür istediğimiz bir karar oldu ve herkesin de memnun olduğu bir karar. Bu hafta oynayacağımız Tokat Plevne maçı da inşallah kendi sahamızda seyircili. Bunu da federasyon açıkladı. Tarafımıza da iletti. Bu vesileyle ilk günden itibaren iyi günde kötü günde sürekli yanımızda olan ve 12. adam görevini fazlasıyla bize hissettiren başta Genç Ereğlililer ve Ereğli Meydan Grubu olmak üzere tüm halkımızı pazar günü saat 3'te futbol takımımızı desteklemeye Beyçayır Stadı'na bekliyoruz. İnşallah bu karşılaşmayı hep birlikte kazanarak 3. Lig'deki varlığımızı hem rakiplerimize hem de şehrimize olan inancımızı herkese hissettireceğiz. Bu konuda taraftarlarımıza çok güveniyoruz. Bu kulübe bugüne kadar emeği geçen en alt seviyeden en üst seviyeye kadar yöneticilik bazında, başkanlık bazında, başkan yardımcılığı bazında, sporculuk bazında, antrenörlük bazında bu kulüple yüreği atan herkesi maça davet ediyoruz. Bir olalım, beraber olalım, hep beraber bu takıma sahip çıkalım. Bu maçta da coşkulu bir oyunla, istekli bir oyunla 23 yıl sonra çıktığımız profesyonel ligde ilk iç saha galibiyetimizi alarak hem taraftarımızı hem de futbolcularımızın moral motivasyonunu çok üst seviyeye çekeceğiz. Bu moral motivasyonla da bütün sezona bu sinerjiyi yayarak çok güçlü bir şekilde ilçemizi 3. Ligde temsil edeceğiz. Tüm Türkiye'de Karadeniz Ereğli'nin gücünü hissettireceğiz, göstereceğiz Allah'ın izniyle. Futbol kulüplerinin en önemli parçası, can damarlarından biri taraftardır. Taraftarsız bu işin hiçbir anlamı, hiçbir esprisi yok. Evet, bizim de çok güçlü bir taraftar grubu, onu size söyleyelim. Deplasmana geliyorlar, kötü hava koşullarında hiçbir geri vites yapmadan kendi ceplerinden para harcayarak bu işlerin hepsini gerçekleştiriyorlar çoğu yerde. Biz taraftarımızdan çok memnunuz, çok mutluyuz. İyi ki varlar. Onlarla beraber daha güçlüyüz. Burhan kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. Hem grubunu hem takıma destek konusunda da inanılmaz bir motive şekilde süreci yönetiyor.